Komisyon oranlarımız Türkiye'nin en düşüğü olsun. Ekibimiz esnaf olsun. Gücümüz esnaf olsun. Sonrasında komisyon oranlarımızı kendi giderlerimize göre hesapladık. Ve yüzde iki ile yüzde on arasında komisyon belirledik. Kazançlarımızı düşürdük, gelirlerimizi düşürdük ve sizlere nasıl daha iyi hizmet verebiliriz bunları hesapladık. Esnaf paketi diye bir paket oluşturduk. Bu paketin kargo hizmetlerinde büyük bir katkısı var. Sizlere metin olarak web sitemizde açıklayacağımız, detaylarıyla göstereceğimiz şekilde, fakat ben burada size bir dakikalık bahsetmek istiyorum. Esnaf paketimiz örnek olarak tek sepetin içerisinde birden çok siparişi var. Fakat yüz elli T L belirlediğimiz bir ücretsiz kargo limitimiz var. Esnafımız yüz elli T L'yi dolduramadı. yüz kırk dokuz yüz kırk civarlarında kaldı. Ve bunun karşısında göndereceği kargo ücreti var. Anlaşmalı firmamız vasıtasıyla bu kargo ücretlerini de tamamen size olduğu gibi yansıtıyoruz.